Merhaba arkadaşlar. Bugün 9. sınıfın 3. ünitesi olan etkileşimlerin 2. bölümünü ele alacağız. Güçlü etkileşimleri ve buradaki kovalent bağı işleyeceğiz. Kovalent bağ nasıl oluşur? Kovalent bağlı bileşiklerin molekül yapıları nasıldır? Bunları ele alacağız. Hemen başlayalım. Kovalent bağ arkadaşlar, kovalent kelimesi ortak kullanım, değerli ortak kullanım anlamına geliyor. Burada ametal atomları elektronlarını ortaklaşa kullanarak bağ yapacak. Ametal atomları arasındaki elektronların ortaklaşmasıyla oluşan bağ kovalent bağ adını veriyoruz. Böyle oluşan bileşiklere de kovalent bileşikler diyeceğiz. Yani o zaman siz bir bileşiğin kovalent olduğunu kestirebilmek için ametalleri tanımalısınız. Ametallerimiz hidrojen, karbon, azot, fosfor, oksijen, kükürt, selenyum, flor, klor, brom, iyot. Ametal sayısı az arkadaşlar ve muhakkak bunları ezberlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bunları bildikten sonra gerisi metaldir deyip bileşiklerin türüne karar verebilirsiniz. Bu arada şu bilgimizi de vermeden geçmeyelim. Yarı metaller de kovalent bağ yapar arkadaşlar. Bor, silisyum gibi. Yani siz örneğin BH3 bileşiği gördünüz. Buna da kovalent bileşik diyeceksiniz. CO2 bileşiği gördünüz. Silisyum, bor, böyle yarı metallerin bileşikleri de kovalent bileşik olarak geçecek. Kovalent bileşiklerin en küçük birimine de molekül adını veriyoruz arkadaşlar. Mesela BH3 bir moleküldür. H2O bir moleküldür. CH4 bir moleküldür. İyonik bileşiklerin birimlerine ise birim hücre diyorduk. Onlara molekül demek yoktu. Bunu da hatırlatmış olalım. Yani siz bir bileşiğin ametal ametal arasında oluştuğunu keşfettiğiniz an buna kovalent bileşik diyorsunuz. Bakıyorsunuz karbon ametal, hidrojen de ametal. O zaman bu bileşik kovalent bağlı bir bileşiktir diyorsunuz. Örneğin arkadaşlar CaCl2 formülü geldi. İlk elementinize baktınız, kalsiyum. Bunun metal olduğunu fark edince bu bileşiğe de iyonik diyeceksiniz. O yüzden elementleri tanımak çok önemli. Burayı daha fazla uzatmayalım. Şimdi kovalent bağ nasıl oluşuyor onu gösterelim. Öncelikle arkadaşlar az önce söylediğimizi tekrar ediyoruz. Kovalent bağ elektron ortaklaşması ile oluşuyor. Atomların son katmanlarındaki o değerlik elektronlarını birbiriyle ortak kullanıyorlar ve katmanlarını doldurmuş oluyorlar. Oktete ve dublete ulaşmış oluyorlar. Örneğin HCl bileşiğini ele alalım. Hidrojen klorür de hidrojen 1A grubu, klor 7A grubu. O yüzden nokta sayıları buna göre ayarlanıyor. Hidrojen helyuma benzemek isteyecek. Şu noktaya ihtiyacı var. Klorun da diğer soy gazlardan argona benzemesi için, yani etrafını 8 yapması için hidrojenin noktasına ihtiyacı var. İşte bunlar arkadaşlar birlikte kullanılıyor. İkisi de artık o elektronlara sahip gibi düşünebilirsiniz. Yani bu elektronlar hem hidrojenin hem klorun oldu. Hidrojen dublete ulaştı, klor oktete ulaştı. Biz bu Lewis yapılarında bakın şu tablodakiler arkadaşlar ametallerin oluşturduğu kovalent bileşiklerin Lewis yapısı. Bu Lewis yapıları ile ilgili birkaç ince bilgi var. Onları vermemiz lazım. Biz bu Lewis yapılarında ne yapıyoruz biliyor musunuz? Atomların tek olan noktalarını birbirine bağlıyoruz. Çift olanlara dokunmuyoruz. Bu şekilde yapılar ortaya çıkıyor. Şimdi size birkaç tanesini nasıl yazacağınızı göstereceğim. Mesela NH3'ün Lewis yapısını yazmamız gerekli bir soruda. Azotun atom numarası 7, hidrojenin 1. Önce araçlarımızı yani ametallerimizi tek başına düşünelim.
7'yi açıyorsunuz 2, 5 diye. Azotun değerlik elektron sayısı 5. Şu şekilde bir yapısı var. Hidrojen de arkadaşlar değerlik elektron sayısı 1. Hidrojen de bu. O zaman formül gereği bir azota 3 hidrojen koyacağım. Yapacağımız şey şu. Çok bağ yapan atomu ortaya koyuyorsunuz. Yani formülde sayısı az olan atom arkadaşlar. Hidrojenin bir noktası var ya, geliyorum o tek noktayı azotun tek noktasıyla bağlıyorum bakın. Bir sağına, bir aşağısına, bir de soluna hidrojeni bağladım. İşte yapımız hazır. Olay bu şekilde arkadaşlar. Lewis yapısında atomların tek noktalarını birbirine bağlıyorsunuz. Asla Lewis yapılarının sağında solunda tek nokta kalmayacak. Kalırsa çift kalır arkadaşlar. Şu azotun üstünde olan gibi. Tek nokta gördüğünüz Lewis yapılarını yanlış diyebilirsiniz. Herkes yapması gerektiği kadar bağı yapıyor. Lewis yapısı hazır oluyor. Birkaç tane zor örneğimiz var. Şimdi onlardan da bahsedeceğim arkadaşlar. Mesela karbondioksit. Şimdi karbondioksitin Lewis yapısını yazacağız. Karbonun değerlik elektron sayısı 4. Oksijenin de atom numarasına göre açtınız, 6 buldunuz. Şimdi bir karbona iki tane oksijen bağlayacağım. Bakın arkadaşlar, karbonu ortaya koydum. Oksijenin birini sağına, birini soluna koydum. Şimdi oksijenin iki bağ yapması lazım. O yüzden karbonla şu iki elektronlarını ortaklaştıracağım. Diğer iki elektronlarını da ortaklaştıracağım. Yani daha düzgün yazmam gerekirse şöyle aralarında ikili bağlar olan bir yapı ortaya çıkacak. Böylelikle ne olmuş oldu? Hem oksijen iki bağını yaptı hem de karbon toplamda 4 bağını yapmış oldu. Lewis yapımız hazır. Mesela HCN örneğine gelelim arkadaşlar. Hidrojen şu şekilde Lewis yapısı. Karbonun 4 bağ yapması gerekiyor. Azotu da demin göstermiştik. 3 tane tek noktası var. Bilerek çifti sağa koydum. Şimdi bağlayacağım ya, tekleri arkadaşlar karbona yaklaştırdım. Şimdi hidrojen mecbur bir bağ yapacak. Şunları ortaklaştıracağız. Azot da 3 bağ yapacağına göre karbonun geri kalan 3 elektronu şu şekilde azotla ortak kullanılacak. Bunlar üst üste de yazılabilir arkadaşlar. Şöyle yan yana da yazılabilir. Onun bir önemi yok. Azotla karbon arasında bakın 3 nokta koyuyorum. Hidrojenle karbon arasına da bir noktayı birleştiriyorum. Yani üçlü bağ ve tekli bağ olmak üzere solda sağda bağlar var. Azotun çiftini koymak zorundayız. Sevgili arkadaşlar, şu kenarda kalan ortaklanmamış elektron diyeceğiz bunlara. Bunlardan bir tanesi bile gösterilmezse Lewis yapısını yanlış kabul ediyoruz. Haberiniz olsun. Lewis yapısında tüm noktaları göstermek zorundayız. Şimdi iki atomun elektronlarını ortak kullanmasıyla oluşan bağlar kovalent bağydı. İki noktanın oluşturduğu bağ bir bağ oluyor arkadaşlar. Şimdi şu dikkat notuna bakın. Şu iki nokta bir bağ eder. Onu sadece tek bir çizgiyle gösterebiliriz. İki tane çift nokta iki bağ anlamına gelir. Yani HCN'nin çizgi bağ şeklinde yapımı şu şekilde olacak. Her bir çifte bir bağ diyoruz arkadaşlar ve o çifte bağlayıcı elektron diyoruz. Ortaklanmamış elektronsa bağ yapımına katılmayan o kenarlarda olan çiftler arkadaşlar. Onlara da ortaklanmamış elektron çifti adını veriyoruz. Şimdi suya bakın. Sudaki şu çiftler bağlayıcı elektron çifti. Şu oksijenin üstünde kalan bağ yapımına katılmayanlar ortaklanmamış elektron çifti. Bazen sorular size bunların sayılarını soracak. Orada arkadaşlar çifti mi diyor, tek olarak sayısını mı soruyor, ona dikkat edin. Mesela şu karbondioksit yapısını ele alalım. Burada ortaklanmamış 4 çift var. Bakın 1, 2, 3, 4. Veya ortaklanmamış elektron sayısı 8'dir diyebilirim. 4 çifttir, 8 tanedir. Bunlara dikkat edelim. Bağlayıcı elektron çifti. Amonyakta bakalım ona arkadaşlar. Şu örnekte. Burada 1, 2, 3 çift bağlayıcı elektron var. Ya da 6 tane bağlayıcı elektron var. Bir çift ortaklanmamış elektron var ya da 2 tane ortaklanmamış elektron var. Bu kelimelere dikkat ediyoruz arkadaşlar. Lewis yapılarımızı bu şekilde göstereceğiz. Genel bilgilerimizi de bu şekilde tek noktaları birbirine bağlıyoruz. Formül zaten sana kaç tane atoma kaç atom bağlayacağını söylüyor. Siz formülün dışına çıkmadan tekleri birbirine bağlayacaksınız. Eğer arkadaşlar tam açıklayıcı olmadıysa yorumlarda yazın ki bunun için detaylı bir ayrı videoda yapayım sizler için. Şimdi gelelim kovalent bağın türlerine. Kovalent bağlar polar ve apolar kovalent bağ olmak üzere ikiye ayrılıyor. Mantığı da çok basit. Şimdi elementler bu bağları ortak kullanacak ama şimdi bunların çekim güçleri aynı olmayabilir arkadaşlar. Yani bu elektronları eşit çekmeyebilir. Eğer iki atomumuz aynı atomsa, bağı yapan iki atom, elektronlar mantıken eşit çekilecek. O yüzden o tarz bağlara apolar kovalent bağ diyeceğiz arkadaşlar. Aynı atomlar arasındaki bağlara apolar kovalent bağ diyoruz. Aynı atomlar arasındaki bağlar apolar bağ. AA harfinden aklınıza gelsin. HH bağı bakın apolar kovalent bağ. Klor klor arasındaki şu bağ apolar kovalent bağ. Oksijen atomları arasındaki, azot atomları arasındaki bağlar apolar kovalent bağ. Yani kutupsuz demek oluyor arkadaşlar. Elektronlar eşit çekilir. Herhangi bir atomun üzerinde bulunmaz demek oluyor. Ama atomlarımız farklıysa farklı ametal atomları arasındaki bağlara da polar kovalent bağ adını vereceğiz. Burada molekül polarlığını düşünmeyin. Şimdi ona bundan sonra geleceğim arkadaşlar. Genelde öğrenciler onu düşününce kafası karışıyor. Bağın polarlığı en basit olan. Aynı atomlar arasında görüyorsan apolar kovalent bağ, farklı atomlar arasında görüyorsan polar kovalent bağ. Molekül polarlığı farklı bir kavram. O burada aklınıza gelmemeli arkadaşlar. Şimdi atomlarımız farklıysa oluşan bağ polar kovalent bağ dedik. Neden? Çünkü elektronlar eşit çekilmez de ondan. Şimdi hidrojenle klor arasındaki bağı düşünün arkadaşlar. Hidrojen başka bir atom, klor başka bir atom. Bunların çekirdeklerindeki çekim gücünü sağlayan proton sayıları farklı. Bu elektronlara eşit çekmeleri mümkün değil. Gerçekte bu elektronlar klora biraz daha yakın olacak arkadaşlar, bu bağ elektronları. O yüzden klor sanki elektron almış gibi kısmen, şu kısmen işaretidir, eksi yüklü olacak. Hidrojen de sanki elektronu kaptırmış gibi arkadaşlar kısmen pozitif yüklü olacak. Ve bu bağda polar kovalent bağ olacak. Farklı atomlar arasındaki bağımızın adı polar kovalent bağ. Kimin eksi kimin artı olacağına nasıl karar vereceğiz? Elektronegatiflik bağ elektronlarını çekme yeteneği demekti arkadaşlar. O yüzden elektronegatifliği daha fazla olan atom kısmen negatif olacak. Çünkü elektronları kendine daha çok çekecek. Periyodik tabloda elektronegatiflik sağ ve üste doğru, yani 7A grubuna doğru artıyordu arkadaşlar. En elektronegatif atom flor. Şimdi hemen bağları inceleyelim. Bakın karbonla oksijen arasındaki bağlar farklı atomlar arasında olduğu için direkt polar kovalent bağ deyip geçiyoruz. Oksijen elektronegatifliği daha büyük olduğu için kısmen eksi oldu.
Suda hidrojenle oksijen arasındaki bağlar farklı atomlar arasında olduğu için polar kovalent bağ deyip geçiyoruz. Karbondioksit aynı şekilde farklı atomlar arasında olduğundan polar deyip geçiyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Bir molekülde hem polar hem apolar kovalent bağ da olabilir. Bakın mesela C2H2 örneğini karbonların kendi arasında yaptığı bağ apolar kovalent bağ. Çünkü aynı atomlar. Hidrojenle karbon arasındaki bağlar farklı atomlar arasında olduğu için polar kovalent bağ. Böyle sorular da sorulacak arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinde hem polar hem apolar bağ vardır diye. Siz burada birden fazla merkez atom görmelisiniz. Yani C2, H2, N2, O4 gibi. Çünkü merkez atom da birbirine bağlansın ki apolar kovalent bağ da olsun. C ile H arasında zaten polar kovalent bağ olacağını, N ile O arasında zaten polar kovalent bağ olacağını tahmin ediyorsunuz. O yüzden merkez atomun birden fazla olması lazım. Açmadan da yapabilirsiniz. Mesela CH4'te apolar kovalent bağ olamaz. Çünkü C ile H arasında bağlar. Buradan da arkadaşlar size bir kısa yol sunmuş olalım. Bir de bir ince bilgimiz daha var. İyonik bileşikler eğer kök iyon içeriyorsa, kök iyon dediğimiz şey SO4 yani sülfat, nitrat, hidroksit gibi iyonlardı arkadaşlar. İyonik bileşikler eğer kök iyon içeriyorsa bu bileşikler hem iyonik bağ içerir diyeceğiz hem de kovalent bağ içerir diyeceğiz. Şundan dolayı kökün içindeki bağlar, kökü oluşturan atomlar arasındaki bağlar kovalent bağdır arkadaşlar. Hatta ilginçtir ki içinde metal de olsa kökün. Mesela mangan bir metal. MnO4'teki permanganattaki bu atomlar arasındaki bağlar da kovalent bağ. Peki bu ne demek oluyor? Mesela sodyum hidroksiti düşünün arkadaşlar. Sodyum iyonu ile hidroksit iyonu arasında, yani şu Na ve OH arasındaki bağ iyonik bağ. Şu arada iyonlar arasında iyonik bağ var. OH'ın kendi içindeki O ve H arasındaki bağ da kovalent bağ. O yüzden kök içeren bileşiklerde hem iyonik hem kovalent bağ var diyoruz arkadaşlar. Mesela potasyum permanganatı gösterelim. Potasyumla permanganat iyonları arasındaki bağın adı iyonik bağ. Manganatın Mn ve oksijen atomları arasındaki bağın adı da kovalent bağ. Böyle bir soru duyarsanız köklü iyonik bileşik arayacağız. Şimdi gelelim molekül polarlığına. Bağın polarlığını bir kenara bırakalım. O zaten basitti. Molekül polarlığı biraz daha teferruatlı. Esasen bu da basit. Arkadaşlar molekül polarlığı yalnız çok önemli. Çünkü zayıf etkileşimlerin ismini verirken de bu polarlıktan yararlanacağız. Çözünme konumuz olacak arkadaşlar karışımlarda. Kim kimde iyi çözünür, onda da polarlıktan yararlanacağız. Benzer benzeri çözer diye bir kural öğreneceksiniz orada. Polarlar polarlarda, apolarlar apolarlarda çözünür diye. Yani bu molekül polarlığı bizim için çok önemli. Bileşiklerin erime noktasını, kaynama noktasını belirlerken de bunu göz önünde bulunduracağız. O yüzden arkadaşlar burayı iyi bilmeniz lazım. Şimdi önce polarlık ne demek ondan bahsedelim. Bir molekülde elektronlar eşit şekilde dağılmamışsa, mesela şöyle bir molekül düşünün. Bu büyüklüğü elektron yoğunluğuna göre çizdim. Elektron yoğunluğu sağda daha fazlaysa işte bu moleküle polar molekül diyoruz arkadaşlar. Simetrik bir dağılım varsa, elektronlar bir yerde toplanmamışsa bu moleküllere apolar molekül diyoruz. Bağ ile çok da bir ilgisi yok. Polar moleküller kutup oluşturan moleküller arkadaşlar. Dipol yani iki kutup anlamına gelen Dipol oluşturan moleküller bunlar. Apolar moleküller kutuplu değildir. Sadece birbirine yaklaşınca geçici bir kutuplanma oluşturur. O yüzden onlara indüklenmiş dipol oluşturur diyoruz. Dipol oluşturmaktan kastımız kalıcı dipol demek oluyor arkadaşlar. Yani kalıcı dipol kelimesi polar moleküller için kullanılıyor. Geçici olarak kutup oluşturan geçici dipol kelimesi apolar moleküller için kullanılıyor. Dipol kalıcı ise, yani molekül polarsa arkadaşlar, bunlar için dipol moment sıfırdan farklı diyoruz. Şöyle eşit değildir sıfır yazalım. Apolar moleküllerde çekim her tarafta eşit olacak. Dipol moment dediğimiz ölçüm sıfıra eşit olacak. Yani bu ek olarak verdiğim kelimelerde polar ve apolar moleküller için kullanılıyor. O yüzden arkadaşlar bunlardan bahsediyorum. Yük dağılımı simetrik kelimesi geçiyorsa apolar molekülü kastediyor. Asimetriktir diyorsa polar molekülü kastediyor. Bu kavramları da haznemize koyalım. Şimdi devam edelim. Bunların nasıl belirleneceğine başlayalım şimdi. Bir moleküle baktığınız zaman formülden polar apolar olduğunu nasıl anlarsınız? Öncelikle iki atomları ele alacağız arkadaşlar. Yani X2, X, Y gibi iki tane atomdan oluşanları ele alacağız. Bu çok basittir. İki atomlu moleküller eğer aynı atomlardan oluşuyorsa apolardır. Bakın şu örneklerimize H2Cl2, O2, N2 gibi. Çünkü bu atomlar aynı atomlar. Elektronları biri daha fazla çekti diyemezsiniz ki. Ama iki atomlu moleküller eğer farklı atomlardan oluşuyorsa polar yapılıdır. Yani X2 şeklinde gösterilen moleküller apolar, XY şeklinde gösterilen moleküller polar olacak. Tıpkı bağ gibi arkadaşlar. Yani burada öğrendiğiniz kovalent bağ ile molekül polarlığının bir farkı yok. Fark ikiden çok atomlu moleküllerde devreye girecek. Şimdi ona geçelim. İkiden çok atom içeren moleküllerde daha fazla bağ yapan, formülde sayısı az olan atoma merkez atom diyoruz. Ona bağlananlara da uç atom. Mesela CH4'te arkadaşlar sayısı az olup daha çok bağ yapan atomumuz karbon. Bu merkez atomumuz. Ona bağlı olan hidrojenlere de uç atom adını vereceğiz. Şimdi bu polarlık konusunda bizi merkez atom ilgilendirir daha çok. Eğer merkez atom üzerinde arkadaşlar bağ yapımına katılmayan, yani ortaklanmamış elektron çifti yoksa ve buna aynı atomlar bağlıysa, mesela bakın hepsi hidrojen bağlananlardan, işte bu moleküller apolar olur. Yük dağılımı simetrik olur. Hidrojenler eşit şekilde çekim yapar. Eğer merkezde bağ yapmayan elektron çifti kalıyorsa arkadaşlar veya atomlar farklıysa o zaman molekül polar olur. Şimdi bu dediğimizi örnekler üzerinde gösterelim, daha iyi anlaşılacak. Şimdi karbondioksitin Lewis yapısını yazdınız. Baktınız merkez atomumuzun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti kalmadı. İşte bu moleküle apolar molekül diyoruz. Amonyakta azotun üstünde bağ yapmayan çift kaldı.
O zaman bunu arkadaşlar polar molekül diyoruz. Çünkü elektron yoğunluğu azotun üstünde toplanmış. Bu şekilde arkadaşlar karar veriyoruz. Bir de şöyle bir şey söylemiştik. Merkez atoma bağlı atomlar aynı olacak. Mesela CH3Cl örneğine bakın. Şimdi karbonun üzerinde bağ yapmayan elektron kalmadı ama atomlar eşit çekim göstermiyor ki, farklı bir atom var burada. O yüzden bu moleküller polar. Bunun da kısa yolu var. Formülde 3 tane tür sayıyorsanız atom türü, o zaman bu molekül kesin polardır arkadaşlar. Bakın C, H, Cl 3 tür atom var. H, C, N 3 tür atom var. Bu moleküllere polar molekül diyoruz. Çekimin eşit olması mümkün değil. Bu arada şundan da bahsedeyim. Şekilsel aldatmacalara kapılmayacağız. Mesela arkadaşlar suyu size şöyle çizdiği zaman çok simetrik gözüküyor olabilir. Apolar gibi gözüküyor olabilir. Oysa ki biz kuralımızı burada devreye sokacağız. Oksijenin bağ yapmayan çiftleri kaldı. Molekül polar diyeceğiz. Çünkü suyun gerçek yapısında şu şekilde kırık bir yapı söz konusudur. Mesela arkadaşlar CH2Cl2. Ben size bunu şöyle çizdim diyelim. Çok simetrik diyor. Klorlar yukarıdan aşağıdan eşit çeker. Hidrojenler sağdan soldan gibi duruyor. Ama karbonun 4 bağ yapınca yapısı şöyle oluyor. Ve burada eşitlik yani asimetrik bir durum mümkün değil. O yüzden 3 tane atom varsa polardır molekül deyip geçin. Şekil aldatmacalarına kapılmayın. Bu kuralları uygulayın arkadaşlar. Şimdi amonyak polar molekül çünkü azotun bağ yapmayan çifti var. Oksijen bağ yapmayan çift içerdiği için su polar bir molekül. CHO 3 tür element var. Polar bir molekül. HCN 3 tür element var. Polar bir molekül diye bakıyoruz. Karbondioksitte karbonda bağ yapmayan kalmadı. Apolar dedik. BH3'te arkadaşlar bor 3 bağ yapabilir en fazla zaten. 3 noktası var. Borun da bağ yapmayanı kalmadığı için moleküle apolar dedik. Karbon tetraklorür karbon 4 bağını yaptığı için bağ yapmayan kalmadığı için apolar dedik. CH4 aynı şekilde apolar dedik. Bu arada arkadaşlar karbon ve hidrojenden oluşan bileşikler kesinlikle apolardır. Hiç açmanıza bakmanıza gerek yok. Mesela C6H6, C3H8 bunlarda uğraşmayacağız arkadaşlar. Sadece C ve H içeren bileşikler yani hidrokarbonlar apolardır. Şimdi bağ ile karışmaması lazım. Ondan bahsedelim. Mesela BH3 molekülünü ele alalım arkadaşlar. Şimdi borun hidrojenle yaptığı bağımız farklı atomlar arasında olduğu için polar kovalent bağ. Şimdi bu başka bir şey. Bu basit olan. Ama bu polar kovalent bağlar öyle bir simetri oluşturmuş ki eşit bir çekim oldu molekül üzerinde. O yüzden molekülümüz apolar. Neye bakacağım? Merkezde bağ yapmayan var mı? Yok. Dolayısıyla diyeceğim ki apolar molekül. Bağlar polar kovalent bağ, molekül apolar. İkisi başka şeyler. Karbondioksit mesela arkadaşlar en çok sorulanlardan biri. Karbondioksit apolar molekül çünkü karbon üzerinde bağ yapmayan elektron çifti yok. Ama bağlar farklı atomlardan oluştuğu için polar kovalent bağ.
Cl2 molekülüne bakalım arkadaşlar. Burada bağlar apolar çünkü aynı atomlar arasında oluştu. Molekül de apolar. Çünkü iki atomlu moleküller aynı atomlardan oluşuyorsa apolar oluyordu. Böyle değerlendirmemiz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bağ polarlığı başka bir şey, molekül polarlığı başka bir şey. Şimdi bir iki soru çözüp konumuzu bitirelim. Kovalent bileşiklerde kovalent bileşiklerin özellikleri, işte erime kaynama noktası gibi unsurlardan bahsetmeyeceğiz. Çünkü kovalent bileşiklerin arkadaşlar erimesini, kaynamasını zayıf etkileşimler belirler. Moleküller arasındaki bağlar belirler. Kovalent bağ kopmaz mesela. Su atıyorum kaynayacak. O esnada zayıf bağlar kopacak. Bundan dolayı bu konu kısa sürecek. Karbondioksit için hangisi yanlıştır diyor. Arkadaşlar karbondioksitin yapısı C'de gösterildiği gibi. Bunun üzerinden sorumuzu çözelim. C'ye doğru diyerek başlayalım. Karbon üzerinde bağ yapmayan elektron çifti kalmadığı için apolar molekül diyoruz. Atomlar arasındaki bağlar polar kovalent bağ diyoruz. Çünkü farklı atomlar arasında. B de doğru olmuş oldu. Elektron alışverişi değil ortaklaşmasıyla oluşan bir bileşik arkadaşlar. Karbon da oksijen de ametal çünkü. Denizli yanlış seçeneğimiz oldu. Molekülde oksijen atomları kısmi negatif yüke sahiptir demiş. Bu da arkadaşlar oksijen 6A grubu, karbon 4A grubu. Oksijen daha elektronegatif. O yüzden elektronegatifliği daha fazla olduğu için kısmen eksi olacak. Yani elektronları daha çok çekecek. Bu da doğru bir ifade diyoruz. Kovalent bileşikler elektron ortaklaşması ile oluşur. İkinci sorumuza bakalım. Hangisinde atomlar arasında polar kovalent bağlar olacak ama molekül apolar olacak? Önce polar kovalent bağ olmayan varsa onları bir çıkartalım. Mesela B seçeneği. Aynı atomlar arasında olduğu için arkadaşlar O2 apolar kovalent bağ var. Bunu atıyoruz. Ve magnezyum klorür. Sanki polar kovalent bağ varmış gibi duruyor ama magnezyum metal, klor ametal. Yani bu aradaki bağ aslında iyonik bağ. O yüzden bunu da atacağız arkadaşlar. 3 tane ametallerden oluşan kovalent bileşik kaldı. C, H ve C, Cl yani farklı atomlar arasında polar kovalent bağ var. Hatta yapılarını yazalım. Bakın bu arkadaşlar polar kovalent bağ içeriyor. Amonyağı yazalım. Polar kovalent bağ içeriyor. Çünkü farklı atomlar arasında. CH4 de aynı şekilde polar kovalent bağ içeriyor. 3 şık arasında kaldık. Molekülün apolar olmasını istiyoruz. Farklı elementler bağlı olduğu için uç atoma molekül polar olacak arkadaşlar. O yüzden A seçeneği gitti. Azotun üstünde bağ yapmayan elektron çifti kaldığı için polar molekül olacak. Kutuplu elektron yoğunluğu bir yerde toplanmış anlamına geliyor. Karbona 4 tane aynı atom bağlandı ve merkezde bağ yapmayan elektron çifti kalmadı. O yüzden CH4 Apolar molekül diyoruz. Bağları polar, molekül olarak apolar. Üçüncü sorumuza bakalım. Baş grup elementleri X, Y'den oluşan bileşiğin yapısını vermiş. X'in arkadaşlar kendi başına elektronları şu şekilde 5 idi değerlik elektronları. Y'nin de 1'di. Ve Y'nin tek elektronları X'in tekleriyle birleşip bu molekülü oluşturdu. X 5A grubunda demiş. Değerlik elektron sayısı 5 olduğu için 5A. Hatta Y için de 1A diyebilirsiniz. X, Y arasında polar kovalent bağ bulunduğunu nasıl anlayacağım? Atomlar farklı. Dolayısıyla bu bağa polar kovalent bağ diyeceğim. Molekülün polar olduğunu nasıl anlayacağım? X'in üzerinde bağ yapmayan elektron çifti olduğundan anlayacağım arkadaşlar. E şıkkına bakalım. İki tane ortaklanmamış elektron içerir. İşte bu yuvarlakla gösterdiğimiz ortaklanmamış elektron çifti. Bir çift yani iki tane. Doğru bir ifade. Bu çift ve tane ifadelerine lütfen dikkat edin. En çok bundan yanılıyorsunuz. Molekülde X ve Y oktete ulaşmıştır diyor. X ulaşmış, bakın etrafını 8 yapmış ama Y'nin arkadaşlar ulaştığı oktet değil, dublet olacak 2'ye tamamladığı için. O yüzden cevabımız D diyeceğiz. Böylelikle arkadaşlar kovalent bağın oluşumu, Lewis yapıları, polar apolar diye sınıflandırılması sona erdi. Lütfen molekül polarlığını iyice kavramaya çalışın. Çünkü bu bize çok lazım olacak sevgili arkadaşlar. Bu konuyu zayıf etkileşimlere taşıyacağız doğrudan. Verimli çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.